Karar yazarı Akif Beki kaleme aldığı köşe yazısında iktidar ortakları AK Parti ile M H P arasındaki reform konusundaki çelişkilere dikkat çekti. İktidar ortaklarının reform vaadinden aynı şeyi anlamadıklarının artık ortaya çıktığını söyleyen Beki, Cumhurcuların reformdan anladığı bir değil başlıklı yazısında şu ifadeleri kullandı. İktidar ortakları reform vaadinden aynı şeyi anlamıyor. Artık ayyuka çıktı. Bir kanat şunu bekliyor. Anayasa Mahkemesi rejimin sırtında bir kambur. Hak ihlali kararlarıyla fazla oluyor. Sistemi tıkamaya rahatsızlık vermeye başladı. Zaten eski sistem artığıydı. Cumhurbaşkanlığı sistemi bu kamburdan artık kurtulsun. Anayasa Mahkemesi kaldırılsın. Yerine sistemle çelişmeyecek bir yüce divan kurulsun. C H P'de bir milli güvenlik sorunu ve ihanet odağı. Milli bekayı tehdit ediyor. Cumhurbaşkanlığı sistemi bunu da fazla taşıyamaz. İcabına bakılsın. H D P deseniz demokrasimize tehdit, terör ve bölücülük yuvası. Kapısına açılmamak üzere kilit vurulsun. Derhal kapatılsın. Hak ve özgürlükleri kötüye kullanıyor, demokrasiyi istismar ediyorlar. Zillet İttifakı'nın elindeki kozlar alınsın. Terörist Demirtaş'la Sorosçu Kavala'nın suçlu olup olmadığını bağımsız ve tarafsız yargı bir an önce netleştirsin. Uzatmadan suçlarını teyit ve tescil etsin. Reform bahsi de burada kapansın. iki bin yirmi bir reform yılı olsun. Tek başlılık sistemi kambur zamburlardan temizlenip arındırılsın. Tam randımanlı çalışması sağlansın. Bahçeli'nin açık çek ve destek verdiği, M H P'nin demokrasi ve hukuk reformundan beklediği bu. Cumhurbaşkanlığı sistemini güçlendirecek tavsiyeler. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise küresel ekonomi ve siyasetteki değişimlere ayak uydurmak için reform istemişti. Vites büyütmek değil, araç değiştirmekten söz ediyordu. Makas değişikliğine niyet olarak yorumlanmıştı. Parlamenter sisteme geri dönüşe kadar varabilecek beklentiler uyandırmıştı. Adalet Bakanı Gül de reformdan yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını güçlendirmeyi ummuştu. Haksız tutuklu yargılamaları bitirecekti. Anayasa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararlarına alt mahkemenin uymasını temin edecekti. Yargıya öngörülebilirlik getirecekti. Haklarının korunacağına inanmadığı, hukuk güvencesiyle yarınından emin olmadığı yere yatırımcı gelir miydi? Hukuk ve demokrasiyi düzeltmeden, hak ve özgürlükleri iyileştirmeden ekonomi de toparlanamazdı. İktidarda birbiriyle çatışan böyle iki zıt reform anlayışı var. M H P hiç değilse ne istediğini biliyor, kafası karışık değil. Fakat ortağı için aynı şey söylemek zor. Cumhurbaşkanı Demirtaş'ın terörist olduğunu, sözde bir hakkı varsa bile savunamayacaklarını, zaten yargının da ona böyle bir hak tanımayacağına inandığını söylüyor. İçişleri Bakanı Soylu aynı kanaatte, hatta alayını terörist görüyor. Oysa Adalet Bakanı Gül'e göre kimin terörist olup olmadığına ancak yargı karar verir, başkası değil. Yargı da bağımsız ve tarafsız karar vermeli, kimin ne dediğine bakmadan.
AK Partili Numan Kurtulmuşsa H D P'yi kapatmaya katılmıyor, faydasız diye. Aralarında fikir birliği yok ve hangi reform anlayışının kazanacağı sadece siyasi ittifakların kaderini belirlemeyecek. Ekonominin düze mi çıkacağını yoksa daha mı batacağını da belirleyecek. Berat Albayrak'ın giderken dediği gibi Mevla sonunu hayreylesin dedi.